Hayatımızın temposu öyle bir hal aldı ki artık durmayı unuttuk. Sabah uyanıyoruz, elimiz otomatik olarak telefona gidiyor. Bildirimler, mesajlar, sosyal medya akışı. Gün daha başlamadan beynimiz zaten bir maraton koşmuş gibi yoruluyor. Ne oldu da yavaş yaşamak bu kadar zorlaştı? Beynimize bakacak olursak, cevap kısmen burada saklı. İnsan beyni, milyonlarca yıl boyunca yavaş tempolu, tahmin edilebilir bir çevreye uyum sağladı. Atalarımız günlerini mevsimlerin ritmine göre düzenler, hayatta kalmak için acele etmeleri gerektiğinde hızlanırdı. Ama modern yaşamda bu doğal ritim kayboldu. Zaman artık makineler, saatler ve teknolojik cihazlar tarafından belirleniyor. Her şey daha hızlı, daha acil, daha çabuk. Nörobilim araştırmaları, sürekli hızla yaşamanın beynin prefrontal korteks ve amigdala bölgelerini nasıl etkilediğini gösteriyor. Prefrontal korteks, planlama, odaklanma ve uzun vadeli düşünmeden sorumlu bölge. Amigdala ise tehlike ve stresle ilgili alarm merkezimiz. Sürekli uyarılma, yani e-postalar, mesajlar, sosyal medya akışı, amigdalanın sürekli tetikte olmasına neden oluyor. Sonuç, beyin yavaşlamayı bir tehlike olarak algılıyor ve bizi harekete geçmeye zorluyor. Psikolojik olarak bakarsak, modern kültür de bize sürekli hız aşılıyor. Hepimiz üretken, sürekli meşgul, her an bir şeyler yapan insanları değerli görüyoruz. Sosyal medyada gördüğümüz herkes bir şeyler yapıyor mesajları, içsel baskıyı artırıyor ve yavaşlamayı neredeyse suç gibi hissettiriyor. Buna ek olarak hızın bağımlılık yaratıcı etkisi var. Her bildirim, her kısa video, beynin ödül merkezi olan dopamini tetikliyor. Beyin hızlı uyarana alışıyor. Sakinliği ise tehdit gibi algılıyor. Sosyal psikoloji araştırmaları, hız bağımlılığının yalnızca bireysel bir durum olmadığını gösteriyor. Şehir yaşamı, teknoloji ve iş temposu birleştiğinde bir toplumsal hız tuzağı oluşuyor. Hepimiz birbirimizi daha hızlı, daha üretken, daha aktif olmaya itiyoruz. Bu da yavaşlamayı daha da zorlaştırıyor. Peki biz ne yapabiliriz? Yavaş yaşamak, tembellik ya da geri kalmak anlamına gelmiyor. Bilim bize beynin dinlenmeye ve yavaşlamaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yavaşlamak, yaratıcılığı artırıyor, stresi azaltıyor ve dikkat süremizi geri kazanıyor. Örneğin, farkındalık çalışmaları ve mindfulness uygulamaları, günlük kısa süreli duraklamaların bile stres hormonlarını düşürdüğünü ve odaklanmayı artırdığını gösteriyor. Biz, gün içinde mikro duraklamalar yaratabiliriz. Telefonu birkaç dakika bırakıp nefesimize odaklanmak, yürüyüş sırasında etrafa bakmak, yemek yerken sadece yemeğe odaklanmak. Küçük ama etkili adımlar. Beyin bu kısa yavaşlama anlarını öğrenmeye başlıyor ve bir süre sonra durmak bir tehdit değil, bir rahatlama sinyali olarak algılanıyor. Ayrıca hızın kültürel tuzaklarını fark etmek önemli. Hepimiz bir şeyleri kaçırma korkusuyla hızlı yaşıyoruz. Ama gerçek yaşam hızlı değil, farkında olarak yaşanan anlarda anlam kazanıyor.
Beyin bir süre sonra yavaşlamayı öğrendiğinde hem üretkenliği hem de zihinsel sağlığı artıyor. Sonuç olarak yavaş yaşamak zor değil. Biz ona izin vermediğimiz için zor. Beyin bu durumu bir tehdit gibi algılasa da doğru stratejilerle yavaşlama mümkün. Küçük adımlar, farkındalık ve bilinçli duraklamalar bize kaybolmuş zamanı geri verebilir. Çünkü hız hayatı çalarken yavaşlık hayatı geri getiren bir anahtardır.